Bakın tabii tabii hangi bakanın resmi var diye sormuyorum bu vakıfla. Tahmin edeceğiniz gibi fotoroman Süleyman'ın elbette ki bu vakıfla da fotoğrafı var. Bakın, bakın bakan yardımcısının elbette ki fotoğrafı var bu vakıfla. altı yaşında çocukla evlenebilir diyen vakıfla fotoğrafı var. Çıkmış diyorsunuz ki iki bin yirmide biz
Teşekkür ediyorum Sayın Taşcıer. Açalım bir dakika, kapat. Tamamlayın. Tamamlayın.
Çıkmış diyorsunuz ki iki bin yirmide biz bu olayı biliyorduk. Peki ne yaptınız? Bu tecavüzcü annesi babası elini kolunu sallayarak gezerken siz neredeydiniz Sayın Bakan? Başka çocukları taciz edip etmediğinin garantisini bize verebilir misiniz? O nedenle nerede istismar ve taciz vakası varsa onun üzerine gitmeyenin Allah belasını versin. Tarikat